Haftanın son iş gününde Ege bölgesinin tek bölge televizyonu Kanal otuz beş ekranlarına kısa bir reklam arasından sonra bir kez daha hoş geldiniz. Günaydınlar, hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar olsun diyelim değerli izleyenler. Programımızın haftanın son iş gününde ve son bölümünde ise sizleri uyarıcı, bilgilendirici mesajlar vereceğimiz uzman bir kişiye başvuracağız. E hali hazırda Ramazan bayramı geliyor. Ramazan bayramı yaz aylarına tekabül etti ve bununla birlikte ise kendimizi Ramazan bayramı tatilinde deniz kıyısına ve sahillere atacağız. Ama bu konudaysa dikkat etmemiz gereken, cildimizi, yüzümüzü, tenimizi korumak içinse almamız gereken önlemler var. Bu konudaysa sorularımızı yönelteceğimiz dermatoloğumuz var yanımızda. Kent Hastanesi'nden gelecek kendisi Sinem Karaca bizlerle birlikte. Sinem Karaca'ya yönelteceğimiz sorular doğrultusundaysa güneşten nasıl korunmamız gerektiğini bizlere kendisi aktaracak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge Hanım.
Hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı cumalar, günaydınlar dileyelim.
Teşekkür ederim size de.
İnşallah güzel, mutlu, huzurlu bir günü icra ediyor oluruz. Bizler de start vermiş oluruz.
İnşallah.
Ee, şimdi Ramazan bayramı tatili yaklaştı. Aslında tatille de çok sınırlandırmamak gerekiyor belki ama yaz aylarının en sıcak günlerini yaşadığımız günleri yaşıyoruz. E, hali hazırda tenimiz ve yüzümüzü de güneşten korumamız lazım. Güneş lekeleri, güneş yanıkları, herhangi bir cilt kanserine de mahal vermememiz gerekiyor bu konuda. Bizleri uyaracaksınız. Öncelikle şöyle sormak istiyorum size. Güneşten korunmak bizim için neden bu kadar önemli?
Çünkü güneşten korunma, eksternal, eksternal yaşlanma dediğimiz dışarıdan etkilenen yaşlanmanın en önemli faktörü. Onun dışında güneş deri kanserlerinin de tetikleyen bir faktör olarak görülüyor.
Evet.
Bunun dışında ara ara güneş yanıkları olması deri kanserleri gelişimi konusunda da risk tespit, tespit ediyor, teşkil ediyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden güneşten korunmamız gerekiyor. Özellikle de çocukluk döneminde olan güneşten korunma bizim için çok daha önemli ve bu konuda çocukların eğitilmesi bizim için çok önemli.
Çocukların eğitilmesi bizim için önemli ama önce kendimizi eğitmemiz gerekiyor.
Mutlaka.
Daha sonra çocuklarımıza öğrendiklerimizi e, üzerinde göstermemiz gerekiyor. Peki çocuklar konusunda hali hazırda yeri açılmışken söyleyelim. Çocuklarımızı nasıl korumamız lazım güneşten peki?
Şöyle altı aylıktan küçük çocukları doğrudan güneşe maruz bırakmamamız gerekiyor. altı aydan büyükten altı aylıktan büyük çocukları ise güneş koruma faktörü, şapka, çeşitli sıkı dokunmuş giysilerle korumamız gerekiyor. Ve tabii ki de dediğiniz gibi kendi örnek teşkil edecek davranışlarımızda da onlara örnek olmamız gerekiyor.
Şimdi güneş kremi ya da güneşten koruyucu faktörler kullanmamız lazım güneşe çıkmadan önce.
Evet.
Bizler için ne kadar önemliyse çocuklarımız için daha önemli. Çünkü onların derileri ise bizlerden çok daha hassas.
Hı hı.
Güneşe çıkarken yapmamız gerekenler var.
Güneşe çıkarken bizim bildiğimiz, yapmamız gereken güneş kremimizi sürüp çıkmak aslında. Ama kaç faktör kullanmamız gerekiyor? İlk kez e, bu derece güneşe maruz kalacak olan kişiler için kaç faktörlük güneş kremi kullanmamız gerekiyor? Ne zaman güneşe çıkmadan sürmemiz gerekiyor güneş kremimizi?
Hı hı.
Nasıl korunmamız gerekiyor? Bu konuda da bilgilendirir misiniz?
Hı hı. Şimdi her şeyden önce güneş koruyucuları e, güneşle temasımız olmadan on beş yirmi dakika kadar önce uygulamamız gerekiyor.
Bu süre bir, bu süre belirli bir zaman aslında.
Peki,
Bizim için yeterli bir süre mi bu?
evet, kesinlikle yani
on beş yirmi dakika önce kullanmamız lazım.
aynen güneş kremlerinin etkinliğini gösterebilmesi için yeterli bir süre. Ee, güneş kremleri de faktör olarak çeşitli piyasada görüyoruz. S P F on beş, yirmi, otuz şeklinde. Her şeyden önce S P F iki ve on beş arasındakiler hafif şiddette bir koruyuculuk sağlıyor. on beş ile otuz arasındakiler orta şiddette, otuz ve üzerindekiler ise e, yüksek şiddette bir koruma sağlıyor bize. Peki biz nasıl seçeceğiz? Şöyle ki e, deri tipimiz ile de ilgili olmak üzere e, yani ne kadar koyulaşıyorsa ten, tenimiz e, daha düşük oranda seçebiliriz. Ancak yapılan çalışmalarla göstermiş ki otuz koruma faktörün altındakiler hücresel düzeyde bir zarar verdiği için o yüzden mutlaka biz otuz derece, yani S P F otuzun üzerinde bir koruma güneşten koruyucu öneriyoruz ve güneşten koruyucuyu sürdükten sonra da iki üç saat arayla tekrar etmemiz gerekiyor. Farz edelim havuz ya da denize girmişsek mutlaka tekrar uygulamalıyız çünkü cildimizin üzerinden bu deniz ve havuzun etkisiyle kaybolabiliyor. E, genelde zaten güneş yanıkları da bu dönemde ortaya çıkıyor. İnsanlarımız güneşten, denizden çıktıktan sonra, havuzdan çıktıktan sonra tekrar uygulamayı unutuyorlar. O yüzden bize genelde o, o, o nedenle de güneş yanıklarıyla gelebiliyorlar.
Şimdi en yüksek korumayı kullandığım zaman en iyi şekilde korunurum diye bir başlık var mı mesela? Bu doğru bir şey mi?
Ee, aslına bakarsanız yapılan çalışmalarda şunu göstermiş: elli koruma faktör ile otuz koruma faktör arasında yüzde anlamında koruyuculuk arasında çok fazla bir fark, fark yok.
Hmm.
E, fakat nedir? E, güneş koruyucularının içeriği anlamında bazı farklılıklar var. Özellikle son dönemlerde kişiye özel, hastalıklarına özel spesifik güneşten koruyucular son derece gündemde.
Hı hı.
Dolayısıyla bize başvuran kişilerin cilt tipi, hastalığı, ek hastalığı var mı ona göre de uygun bir güneş koruyucu da seçebiliyoruz.
Hı.
Dolayısıyla her zaman çok yüksek koruma, çok da iyi anlamında değil ama biz kesinlikle otuzdan aşağıyı önermiyoruz.
Hmm. En az kullanmamız minimum gereken faktör otuz faktör olmalı.
Kesinlikle.
En üstünü ise kendi ten rengimize göre ve güneşte nasıl kaldığımıza göre de belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Peki e, sizlere elbette bu zamana kadar güneş yanıkları ile ilgili ya da güneşte yaşanan e, bazı sıkıntılarla ilgili de gelen danışanlarınız, gelen hastalarınız olmuşlardır. Güneş yanıkları ile ilgili en çok yaptığımız hatalar neler peki?
Ee, tabii bununla ilgili geleneksel bir takım şeyler <laughs> uygulanıyor. E, fakat e, bir defa her şeyden önce güneş yanığı oluştuktan sonraki dönemde de güneşe aslında dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, cilt kesinlikle çok daha hassas bir hale geliyor. E, ve ödem geliştiği için sıvı replasmanı çok önemli bu dönemde. E, bunun dışında kızarıklığın oluşması evresine göre, çünkü yanığın da derecelendirmesi olabiliyor. Eğer su kabarcığı evresine geçilmişse o zaman ikinci derece yanık kabul ediliyor ve ona uygun gerekirse pansumanlar önerilebiliyor. Her şeyden önce sıvı replasmanı çok önemli, sonrasındaki güneşten korunma çok önemli ve bize başvuracak olurlarsa da kendi lezyonlarına göre de uygun tedaviye baş, başlamaları önemli.
Şimdi diyelim ki örnek vererek gidelim isterseniz, izleyicilerimize daha iyi anlasın istiyorum ben çünkü. Diyelim ki güneşe çıktık, herhangi bir koruma, herhangi bir güneş kremi kullanmadık. Evet. Bronzlaştırıcı olsun, ister otuz faktörlü olsun. Güneş yanıklarımız oluşmaya başladı. Eve döndük, güneş yanıklarımız kendini iyiden iyiye göstermeye çalıştı. Halk arasında bilinen bir tabir var ki yoğurt sürmek aslında. Bu doğru mu peki?
Şöyle aslında orada e, yoğurdun soğuk özelliğinden, özellikle buzdolabından çıkmış yoğurt kullanılıyor bu, bu durumlarda. Soğuk özelliğinden faydalanıyor. Bir de e, belki nem sağlayabilmesi özelliğinden. Çünkü yağlı bir e, kıvamı olduğu için öyle bir özellik sağladığı için kullanılıyor. Ama tabii ki de o yeterli olmuyor. Çünkü orada bir yangı süreci var. E, ve bu yangı süreci de pek çok şeyleri tetiklenmesine neden olabiliyor. Özellikle aralıklı ve yoğun olarak ki e, tatile giden kişilerde de özellikle bu riskli. E, güneşe maruz kalmak deri kanserini tetikleyen faktörlerden bir tanesi.
O da benim sorularımdan bir tanesiydi.
<laughs> Ee, ve o yüzden e, yani sadece tabii ki de yoğurt yeterli değil.
<laughs> Buyurun.
Bu e, yanığa maruz kaldıktan sonra e, ağızdan alınacak sıvı dışında cildi nemlendirmek, buradaki yangıyı söndürecek ve sonrasında oluşabilecek lekeleri engelleyecek tedavilerin başlanması. Hatta bazen ağrı kesici de alabilirler. Yani çünkü çok yan, bildiğiniz e, su, haşlanmış suyun cildinize yanması tarzında bir ağrı oluşturabiliyor çünkü güneş yanığı. Öyle bir durumda en azından bize gelinceye kadar ağrı kesici alabilirler, bol sıvı tüketebilirler, ciltlerini nemlendirici kullanabilirler. Mesela aloe vera içeren, eğer alerjileri yoksa tabii nemlendirici kullanabilirler. Sonrasında da zaten bize gelmeleri yeterli olur.
Peki şimdi e, alerjileri yoksa dediniz, benim hemen aklımda bir ışık çaktı.
Evet. Hı hı.
Alerjisi olan kişiler de var. Mesela güneş kremi kullanamayacak derecede alerjisi olan kişiler varsa e, o kişiler peki güneşe çıktığında nasıl korunmalı?
Evet. Evet. Hı hı. Şimdi güneş kremleri içerik olarak kimyasal ve fiziksel filtreler içermekte. Ee, özellikle güneşe karşı e, e, hassasiyeti olan ve içeriğindeki güneş kremlerinin içeriğindeki çeşitli kimyasal maddelere karşı hassasiyeti olan kişilere fiziksel korumalı güneş kremleri önerebiliyoruz. Ki bu fiziksel korumalar genelde titanyum oksit ve çinko oksitten oluşan ve genelde de sürüldüğü zaman beyazımsı bir etki bırakan maddeler oluyor. E, bu mineral korumalar ile, fiziksel korumalar ile e, yine güneşten korumaya devam edilebilir. Tabii bunun dışında güneşten sadece korunmak güneş kremi değil, E, giydiğimiz kıyafetler, e, kullandığımız mesela şapka, şemsiye gibi e, diğer destekleyici e, maddeler ile de e, güneşten korunabiliriz. Özellikle giysilerin dokuma sıkılığı bunda çok önemli. E, ne kadar sıkı dokunuyorsa güneşten bizi o kadar koruyabiliyor. Dolayısıyla sadece güneş kremine değil, bizim kendi alacağımız bir takım önlemlere de güneşten korunma bakabiliyor. E, ayrıca şunu da belirtelim. Şimdi güneşten korunmada e, dikkat edeceğimiz saatler de önemli. E, sadece hani güneş kremini sürdüm çıktım ben korundum diye bir e, raha, rahatlığa girmemek gerekiyor.
Kural yok aslında.
Aynen, çünkü yapılan çalışmalarda da şöyle, güneşten koruma bilinci olan gençlerde özellikle yapılan çalışmalar, e, güneşte maruziyet süresinin daha uzun olduğu saptanmış.
Güvenmeyelim de çok.
E, dolayısıyla özellikle güneşin özellikle yerleşim yerinin enlemine göre dik geldiği saatler arasında güneşe doğrudan maruziyetimizi tabii kısıtlamamız gerekiyor.
Hangi saatler bunlar peki? Biz bir saat biliyoruz ama bakalım doğru mu biliyormuşuz?
Hı hı. Genelde on ile dört arasında. Biz doğrudan güneşin e, maruziyetini sakın, yani kaçınılmasını öneriyoruz.
Hı hı. Peki şimdi güneş kremi kullanmak konusunda bizleri bilgilendirdiniz.
Hı hı.
Alerjisi olan kişiler konusunda da onlar nasıl kendilerini güneşten korumalı, o konuda da bilgilendirdiniz ama belki de size sorum e, çerçevesinde öğreneceğim bunu. Doğru bildiğimiz yanlışlar var mı acaba diye.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Şimdi bazı kişiler güneşte daha fazla yanık ten, daha fazla bronz ten istiyorlar aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve bununla birlikte de halk arasında bilinen bir takım da doğrular ya da gerçekler var diyeceğim ama sizin söylediklerinize e, nazaran gerçekleşecek bunlar. Hmm, kola sürmek, zeytinyağı sürmek ya da herhangi bir bitkisel yağ sürmek güneşte ne kadar etkili, zararlı mı değil mi?
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, e, zaten kesinlikle koruyucuları yok, koruyucu, koruyuculukları yok. Ancak zeytinyağı ya da çeşitli yağlar sürmek sadece cildi nemlendirme özelliğini sağlar. Onun dışında ekstradan hiçbir korunma sağlar ve ekstra bronzlaşmak için bu yapılan e, işlemler tam tersine cildinize daha çok zarar verebilir. E, biz kesinlikle önermiyoruz. Aynı şekilde hani solaryumu önermediğimiz gibi. Bronzlaşmayı zaten genel olarak önermiyoruz. E, çünkü aslına bakarsanız bronzlaşma cildimizin bizi korumak için yapmış olduğu bir durum. E, cildimize renk veren e, hücreler, melanosit hücrelerinden salgılanan melanom, me, e, melanozomlar içerisinde melanin birikiyor. E, bunlar aslına bakarsanız güneşin zaten zararlı ışınlarından cildimizi korumak amaçlı e, cilt yüzeyine çıkıyor ve bronzlaşma o şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu kullanılan ürünleri kesinlikle önermiyoruz. Ekstra bir bronzlaşma sağlamıyor aslında, tamamen sizi güneşin ellerine bıraktığı için yan, yanıklara kadar gidebilecek e, de, tende koyulaşmalara neden olabiliyor.
Şimdi bazılarımız var ki ben de onlardan bir tanesiyim aslında. Bronz olmayı seviyoruz.
Hı hı.
Şimdi bronz olmayı sevmek kötü bir alışkanlık mı acaba?
Yani şöyle, sağlıklı bir şekilde cildimizin koyulaşması normal zaten. Bu tamamen evrimsel olarak da zaten normal bir şey. E, fakat e, bilinçli, yani özellikle e, rengimizi koyulaştırmak ve hani cildimizin yüzeyini tabiri caizse yakmak çok sağlıklı bir durum değil. Çünkü bu hem cildinizin yaşlanmasını hızlandırıyor, hem de lekelerin oluşumunu hızlandırıyor, hem de çeşitli riskli olan benlerinizin melanoma dönüşmesini hızlandıran bir durum oluyor.
Evet. Sağlıklı bronzlaşma yolu var mı peki sizin önereceğiniz?
Bunun için genelde şöyle söyleyeyim, e, biz spreyleri önerebiliyoruz. Yani e, tamamen sonrasında çıkarabileceğiniz ürünler var. E, görünüm anlamında sizi tatmin edebilmesi açısından biz genelde onları önerebiliyoruz. Tabii alerjiniz yoksa aynı şekilde. E, genelde sprey formlarını öneriyoruz. Onun dışında zaten bu söylediğimiz saatlerin dışında e, güneşe maruz bir şekilde kalıyoruz. E, o dönemde kaldığımız güneşle de zaten dediğim gibi belli bir miktar cildimizde koyulaşma oluyor ama biz bilinçli olarak, kasıtlı olarak e, solaryumda doğrudan güneşe maruz kalarak bronzlaşmayı önermiyoruz.
Tavsiye etmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Güneşten korunmak için peki giydiğimiz açık renkli giysiler, kullandığımız şapka etkili mi bu konuda?
Evet, kesinlikle. Özellikle dokuması etkili. Bunu da anlayabilmemiz için aldığımız ürünü güneşe doğru tutarak ne kadar güneş ışığını geçirdiğine bakarak sıklığını anlayabiliriz.
Yaz aylarında nasıl e, kumaş türü giymemiz gerekiyor?
Özellikle güneşlerde.
Peki sadece güneşlenme konusunda değil de yaz aylarında kullanmamız gereken bir kumaş türü var mı?
Hı hı.
Herhangi bir şekilde terletmeyecek, bizleri sıkıntıya sokmayacak olan?
Hı hı. Şimdi sentetik kumaşları zaten genelde önermiyoruz. Çünkü bunlar hem nemi e, alamadığı için ve havalanmasını sağlamadığı için cildin e, ayrıca sekonder e, yani ikincil gelişebilecek mantar ve bakteriyel enfeksiyonları da tetikleyen bir durum zaten. E, olabildiğince teri, ter alışverişini imkan sağlayan pamuklu, keten gibi olan doğal daha doğrusu e, tüm e, kumaşları önerebiliriz.
Şimdi şöyle bir durum vardır ki güneşe maruz kalan vücudunun herhangi bölümlerinde benleri olan da e, izleyicilerimiz vardır.
Evet.
Onlar da bu konuda bilgilendirmek isteyeceklerdir şüphesiz ki.
Hı hı.
Peki güneşlendikleri zaman o vücutlarında olan benler herhangi bir kanser riski taşır mı? Onlar bronzlaşma konusunda, şimdi vücudumuzda benlerimiz olabilir.
Hı hı.
Bunlar bizi sıkıntıya, strese sokabilir belki ama bronzlaşmak da istiyor olabiliriz.
Hı hı.
Peki bu konuda tavsiyeleriniz neler olacak?
Şimdi özellikle vücudunda benleri olan kişilerin e, güneşe dikkat etmesi konusunda bir husus da var. Şu ki eğer ailesinde bir melanom öyküsü varsa, yani bir çeşit deri kanseri öyküsü varsa, benlerinin sayısı ellinin üzerinde ise, açık tenli ve e, açık renk göze sahip ise o kişiler deri kanseri gelişimi açısından riskli olmuş oluyor. O yüzden zaten bronzlaşmaya çok daha dikkat etmeleri gerekiyor. Onun dışında eğer ki bronzlaşma sırasında, daha doğrusu bronzlaşmayı dediğim gibi çok doğrudan önermiyoruz. Fakat farz edelim ki maruz kaldılar. Benleri üzerinde gelişecek olan E, şekil büyüklüğü, büyük, şekilde, büyüklüğünde bir değişiklik ya da kendiliğinden kanama gibi ekstra bir e, şikayet oluşacak olur ise bunun mutlaka bakılması gerekiyor. Dolayısıyla özellikle hani benleri olan kişilerin, özellikle fazla sayıda benleri olan kişilerin güneşe de maruz kalıyorsa e, bunların özellikle de kötü huylu olabilecek deri kanserinin gelişme riski de var. Tabii ki de her ben kötü değil, fakat bunun ayrımı yapılabilmesi açısından eğer bu kişiler e, özellikle de fazla sayıda ben sahibi ise bir cilt doktoru tarafından mutlaka e, bir kontrole e, tabi tutulmasında fayda var.
Kontrol edilmeli.
E, ve bu arada benlerin renginde yaz döneminde hafif bir koyulaşma olabilir. O bizim beklediğimiz bir durum. Keza çillerde, e, güneş lekelerinde koyulaşma olabiliyor. Bu endişe edecek bir durum değil, fakat süre olarak hızlı bir koyulaşma ve bahsettiğim değişiklikler olursa da muhakkak daha erken dönemde gelmeleri gerekiyor.
Peki güneşten kazandığımız lekeleri e, yok edebilme şansımız var mı?
Evet.
Ya da çillerimizi?
Hı hı. Ee, teknolojilerin gelişmesi sayesinde bu konuda kozmetik işlemler yapılabiliyor. Lekeler e, geliştiği zaman yaz döneminde çok fazla uygulama yapmıyoruz açıkçası. Çünkü bunlar daha derinde olabildiği için daha fazla soymaya ihtiyacımız olabiliyor. Bununla ilgili olarak kış dönemlerinde özellikle peeling ya da lazer uygulamaları ile güneş lekelerinden, çillerden hastalarımız kurtulabilir.
Niye? E, yine de her türlü şeyden kurtulmanın çaresi ve yöntemi var değil mi?
Evet, bize danışmaları yeterli.
<laughs> Şimdi gün, e, yaz aylarında şimdi bizler makyaj yapıyoruz, güneşe çıkıyoruz.
Hı hı.
İlla ki güneşte zaman geçirmemiz gereken vakitler olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Kozmetik ürünler kullanıyoruz güneşe çıkarken de, her ne kadar e, aydınlatıcı serumlar ya da güneş kremleri kullanmış olsak da yüzümüzdeki kozmetik ürünlerden zarar görebilir miyiz peki dışarıda olduğumuz zamanlarda da?
Hı hı. Şöyle, bazı hastalıklar var ki güneş ile birlikte e, tetikleme yapabiliyor ki bu e, rahatsızlıklardan bir tanesi de eğer kozmetik ürünlerden bir tanesine karşı bir alerji durumunuz varsa ve bu güneş ile güneşin U V A, B ve C ışınları var biliyorsunuz. Onlarla teması sonrasında cildinizde alerjik reaksiyonlar gösterilebiliyor. Eğer öyle bir risk var ise e, cildinizde güneş teması sonrasında uygulanan alanlarda alerjik reaksiyonlar görebilirsiniz.
O alerjik reaksiyonları nasıl anlayabiliriz? Herhangi bir kaşınma mıdır bu, şişme midir, yanık mıdır?
Hı hı.
Nasıl belirtir kendini o reaksiyonlar?
Uygulanma alanlarında güneşe maruziyet sonrasında su kabarcığı, kaşıntı şeklinde belirtiler gösterebilir. Sadece şişme şeklinde de, yani halk arasında kurdeşen diye geçen şişme şeklinde, yani ürtiker diye bilinen rahatsızlıkta yapabiliyor. Ee, özellikle ama bahsetmiş olduğum su kabarcıkları, e, o sürünme alanlarında oluşan e, ve güneşe maruz kalan bölgelerde olan yerlerde oluşan kızarıklık, sulantı gibi e, semptomlar e, bu konuda bizi uyarabiliyor.
Güneşe çıkmadan önce ve makyaj yapmadan önce de ekranları karşısında olan bayanlar için neler önerirsiniz? Nasıl güneşe çıkmamız gerekiyor? Yaz aylarında ne kadar derecede kozmetik ürün kullanmamız lazım? Fondöten etkili mi?
Hı hı.
Pudra mı kullanmamız lazım?
Hı hı.
Ya da hani çok hafif transparan dediğimiz pudralar mı kullanmamız gerekiyor?
Hı hı. Evet.
Önerileriniz var mı?
Hı hı.
Merakla dinleyeceğim.
<laughs> Şimdi her şeyden önce cilt tipine göre eğer nem gerekliyse e, güneş kremi sürünmeden önce cildi nemlendirmek gerekiyor. Çünkü zaten e, sıcakların etkisiyle ciltte kurumalar olabiliyor ki zaten cilt kuruduğu zaman oluşan kabuklanma da üzerine sürdüğünüz makyajı da zaten e, çok daha kötü bir görünüme neden olabiliyor kozmetik olarak da.
Evet. Hı hı.
E, cilde ilk önce nemlendirici uyguluyoruz. Sonrasında güneş kremini uygulayıp en üstte de makyaj malzemesi kullanabilirsiniz. Şöyle ki makyaj malzemeleri de bahsetmiş olduğum fiziksel filtreler gibi partiküller içerdiği için fondöten olsun, pudra olsun minimal bir koruma sağlayabiliyor ve e, yeni olan makyaj malzemelerinin içerisinde de mesela göz çevresi e, kapatıcılarında S P F on beş düzeyinde bizim yine e, hafif koruma sağlayabilecek düzeyde dediğimiz koruma faktörleri var.
Koruma faktörleri var. Aha.
Fakat bunlar yeterli değil. Hatta şöyle söyleyeyim, özellikle mak- makyaj yapan bayanlar için şöyle bir kolaylık da var. Hatta e, özellikle erkeklerin de hoşuna giden bir e, çeşit güneşten koruma yöntemi bu. Sprey şeklinde olan, yeni olan güneşten koruma e, ürünleri var.
Hmm.
Bu hem makyajı sabitlenmesini sağlıyor hem de güneşten koruyuculuğunu sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü özellikle özellikle hastalarım arasında bu çok oluyor. E, makyajını yapıyorlar, öğle arası yemeğe çıkmak istiyorlar. Fakat güneş kremi kullanamıyorlar, üzerine tekrar uygulama yapmakta zorlanıyorlar. Öyle bir durumda sprey şeklinde uygulanan e, güneş ürünlerinden de yine güneşten korumayı sağlanabilir.
Bu da çok güzel bir yöntem. İlk kez sizden duydum.
Evet. <laughs>
Uygulamaya devam edeceğim o zaman. <laughs> Sohbetimiz çok keyifli. Kısa bir reklam arasına gidelim şimdi müsaade ederseniz.
Tamamdır.
Kısa bir reklamın arasındansa dermatoloğumuz Sinem Karaca ile beraber ekranları karşısında olan izleyicilerimize tavsiyeler vermeye devam ediyor olacağız. Ayrılmayın. Evet, kısa bir reklam arası verdik. Reklam arasının ardındansa dermatoloğumuz Sinem Karaca ile birlikte güneşten korunmanın yollarını, güneşe çıkarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, güneşte neler kullanmamız, neler kullanmamamız gerektiğini, hangi giysileri tercih etmemiz gerektiği gibi başlıkları konuşuyoruz. Konuşmaya da devam ediyoruz. Aslında belki de biz bayanların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de kozmetik e, ürünler elbette. Bu konuda yine sizlere sorum olacak ilerleyen dakikalarda ama şunu da merak ediyorum. Güneş yanıkları olduğu zamanlarda neler yapmamız lazım? Herhangi halk arasında bilinen yoğurt sürme gibi tabirlerimiz var.
Hı hı.
Aslında bunlar e, ilk olarak başvurduğumuz çarelerden, yöntemlerden bir tanesi ama doğrudur ya da yanlıştır. Kişinin tercihine göre değişir diye düşünüyorum ben. Güneş yanıkları e, ortaya ortaya çıktığı zamanlarda nasıl davranmamız lazım? Peki neler yapmamız lazım?
Hı hı. En kısa sürede güneşten uzak durmamız gerekiyor sonrası için de.
Ee, bol bol sıvı tüketmemiz gerekiyor. Çünkü güneş yanığına bağlı olarak ciltte ödem dediğimiz şişlikler oluşabiliyor, kızarıklıklar oluşabiliyor ve bu kızarıklıklar daha sonra leke şeklinde iyileşebiliyor. Ee, leke şeklinde iyileşmesinin nedeni de yangının olması o bölgede. Ee, o bölgedeki yangıyı azaltmak için güneş yanığından sonra o bölgeye soğuk uygulama yapılabilir. Olabildiğince ılık duş alınması, sıcak duşu kesinlikle önermiyoruz çünkü o bölgedeki ödemi artıracağı için. Aşırı soğukta e, bu bölgedeki e, ödemi de artırabilir. O yüzden olabildiğince ılık bir duş alınmasını tavsiye ediyoruz. Soğuk uygulama dışında o bölge kuruyacağı için sık sık nemlendir- nemlendiricilerle cildin beslenmesini öneriyoruz.
Belki de bu konuda sürülme konusunda hassas davranılabilir ama söylediğiniz az önce spreylerden de yararlanabiliriz, öyle değil mi?
Hı hı. Aynen. Hatta şöyle söyleyeyim, nemlendirici bazda eğer sürme konusunda eğer çok hassasiyet durumu varsa sprey şeklinde nemlendiriciler de artık mevcut.
Hı hı.
Bu sayede nüfuz etmesi de daha kolay oluyor, sürmesi de daha kolay oluyor. Ee, özellikle güneş yanından sonra sprey şeklinde olan nemlendiriciler de uygulanabilir. Onun dışında ağrı kesici alınabilir. Ee, parasetamol şeklinde değil de daha çok e, diğer ağrı kesiciler kullanılabilir oradaki yangıyı azaltmak için. Eğer herhangi bir kullanmasında sakınca yok ise aspirin içilebilir bir adet, e, günde bir tane. E, ve o bölgenin eğer ki su kabarcığı oluşmuş ise soyulmalar başlayacaktır. Eğer su kabarcığının e, yaygınlığı fazla ise bize başvurmasına fayda var. Çünkü o bölgeye rahatlatıcı ekstra pansuman ve antibiyotik gerekirse kremler önerilebiliyor.
Kaç yaş aralığında güneşe çıkmamız gerekiyor peki ya da güneşlenme konusunda kaç yaş aralığında olmamız lazım? Bunun herhangi bir yaşı var mı? iki yaş altında çocuk ve bebeklerin güneşten korunması gerekiyor ya da beş yaşına kadar aslında güneşe maruz kalmamamız gerekiyor dediğiniz bir yaş aralığımız var mı?
Aslına bakarsanız altı aylıktan küçük çocukların, hatta bebek diyebiliriz artık bu döneme, doğrudan güneşe maruz bırakılmamasını öneriyoruz. Daha sonrasında ise altı yaşına kadar da kısıtlanmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü özellikle güneş yanıkları çocukluk döneminde olduğu zaman melanoma, melanom dediğimiz deri kanseri gelişimi açısından risk sahibi oluyor. Çocuklarda da zaten güneşten korunmayı gerek kıyafetler, gerek şapka, gerek kendilerine uygun, ciltlerine uygun güneş kremleriyle yaptığımızda daha etkili bir koruma sağlamış olabiliriz. Çocukları o yüzden hani belli saatler arasında özellikle altı yaş ile altı aylık arasındaki çocukları güneşten koruma konusunda daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Saat akşamüstü saat dörde kadar güneşten korunmamız gerekiyor. Çünkü en dik geldiği zamanlardan biri ve dörde kadar da o yaştaki çocuklarımızı güneşe maruz bırakmamamız lazım.
Evet.
Peki ekranları karşısında olan herhangi bir e, İlaç kullanan izleyicilerimiz de olabilir.
Hı hı.
Peki kullandıkları ilaçlar da güneşe kalmak konusunda onları engelleyebilir mi? Var mıdır böyle bir kural?
Hı hı. Bazı kullanılan ağızdan, ağızdan alınan ilaçlar da tıpkı daha önce bahsettiğim cilde sürülen kremler ya da bir takım ürünler gibi ağızdan alınan ilaçlar da güneşe karşı hassasiyeti arttırabilir. Ki bu ilaçlar içildikten sonrasında güneşe maruz kalınırsa tıpkı güneş yanığına benzer ciddi kızarıklık, yanma, şişlik ve su kabarcığı şeklinde reaksiyon oluşmasına neden olabiliyor. Özellikle mesela bunlara örnek verebileceğimiz bazı antibiyotikler, ağrı kesiciler, kolesterol ilaçları, bazı sivilce ilaçları, retinoidler dediğimiz bazı ilaçlar gerçekten güneşe karşı hassasiyeti artırabiliyor. Bunlar da zaten hani ilaç kullanılmaya başlandıktan sonra eğer güneşe maruz kalındıysa ve güneş yanığına benzer bir reaksiyon oluştuysa o zaman dermatoloğa gitmesini öneriyoruz. Çünkü ilaçla ilişkili olabilir, olmayabilir. Onun araştırmasını da yine biz yapıyoruz.
Peki şimdi kullandığımız kozmetik ürünler de var. Bu kozmetik ürünlerde hangi sınırlı ve ne derece kullanmamız gerektiğini söylemiştik aslında. Bir de lazer tedavisi gören e, izleyicilerimiz de olabilir, e, kişiler de olabilir.
Hı hı.
Lazer tedavisi görenlere yaz aylarında neler tavsiye ediyorsunuz peki? Çünkü herhangi bir kozmetik amaçla ya da herhangi bir işlem amacıyla değildir de lazer kullanması gerekiyordur.
Hı hı. Hı hı. Şimdi lazerin tabii ki de kullanım amacına göre güneşten sakınmaya dikkat etmek gerekebiliyor. Eğer ki derinin derin tabakalarına kadar inilen bir işlem yapılıyorsa, soyunma işlemi gibi, bu tarz lazerlerden yaz döneminde genelde kaçınılmasını öneriyoruz. Eğer ki sadece yüzeyel tabakada kalıyorsa, sadece lazer farz edelim ki bir e, siğilin e, yok edilmesinde kullanılıyorsa, sadece lokal olarak kullanılacaksa bu, konu, bu durumda da yaz döneminde lazer kullanılabiliyor. Keza bazı epilasyon amaçlı kullanılan lazerler de yazın kullanıma devam edilebiliyor. Bu kullanılacak olan lazer e, cihazının çeşidine göre değişkenlik gösterebiliyor. Tabii ki de burada en önemli e, konu e, uygulamayı seçecek olan, uygulamayı yapacak olan doktorun uzmanlığı, dermatolog olması ya da plastik cerrah olması önemli. Çünkü cildinizi en iyi tanıyan e, uzmanlar biz olduğumuz için cildinize yapacak işlemin güneş döneminde yapılıp yapılmayacağının yine kararını da biz vereceğiz. O yüzden e, yapılacak olan işleme göre değişkenlik gösterebiliyor.
Mutlaka da bir uzmana başvurmamız, bir uzmana da görünmemiz lazım.
Kesinlikle.
Şimdi e, şunu doğru mu biliyoruz acaba? Güneşe çıkalım da biraz vücudumuz, biraz bedenimiz D vitamini alsın.
Hı hı.
Bu doğru mudur peki?
Şimdi D vitamini sentezi kesinlikle o konuda haklısınız. Derimizde e, yapılıyor. Güneş ışınlarının etkisiyle yapılıyor. Fakat e, D vitamini sentezi için, vücudumuzun ihtiyacı olan D vitamini sentezi için güneş kremi kullanırken dahi on beş yirmi dakikalık bir maruziyetle günlük olarak ihtiyacımızı karşılamaya yeterli oluyor. Tabii D vitamini sentezinde çeşitli faktörler var. Yani bunları sağlanmadığı sürece sadece güneşe maruz kalmakla da bizim D vitaminimiz artmamış oluyor. O yüzden kontrollü bir şekilde bahsettiğim sürelerde de maruz kalırsak bizim için günlük yeterli olan D vitamini sentezi sağlanmış oluyor.
Hı Peki D vitamini sentezinde azalma olabiliyor mu güneşe maruz kaldığımız zaman?
Ee, azalma değil de zaten hani arttıran bir faktör D vitamininin sentezini. E, fakat eğer tabii ki de hiç güneş görünmüyorsa tabii ki de D vitamini sentezinde azalma olabilir. Yani çok sıkı sıkıya korulup bahsettiğim saatlerin dışında da hiç güneşe çıkılmıyorsa evet, D vitamini sentezinde azalma olabiliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizleri bilgilendirdiğiniz için ve bu konuda e, geniş çaplı yaptığınız araştırmalar konusunda da bizleri bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Son olarak ekranları karşısında olan izleyicilerimize tavsiyeleriniz ve önerileriniz neler olur?
Şöyle, güneşten korunmanın aslına bakarsanız en iyi yöntemi güneşten kaçınmak. Hmm. E, fakat eğer öyle bir durumumuz da yoksa güneşe bilinçli olarak maruz kaldığımız sürece bizim için sağlıklı bir e, aslında ışın. E, fakat güneşten korunurken sadece kendimiz değil, kendi yapmış olduğumuz davranışlarla çocukları da eğitmemiz gerekiyor. Ve buna bağlı olarak gelişebilecek herhangi bir vücudumuzdaki değişikliklerde de e, biz dermatologlara başvurmalarını istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere başvurduk ve başvurumuz konusunda da bizleri gerekli konularda bilgilendirdiniz. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık. Evet, Günaydın Ege'nin bugün de sonuna geldik değerli izleyenler. Ege bölgesinin tek bölge televizyonunda sabahın erken saatlerinde olan birlikteliğimiz şu an itibariyle noktalanmakta. Hafta sonu cumartesi pazar Günaydın Ege yok. Ben sizleri özleyeceğim. Sizler de bizi özleyin. İyi, huzurlu, sağlıklı, mutlu, şanslı, bereketli bir hafta sonu sizleri bekliyor olsun. Yeniden görüşeceğiz. Hoşçakalın.